Bu gördüğünüz oturak özel, buraya özel yapılmış bir şey değil. Kamelyaların içindeki oturma alanlarından gördüğünüz gibi sökülmüş. Yani sivri zeka arkadaşlarımız var. Yani burada ateşin başında üşümeyecek ağalar. Ama orada güzelim yapılmış kamelyaların anasını ağlatabiliyorlar. Korkarım ateşte de yakarlar yani iki gün sonra bu açıkta duran bu kamelyalar ateşte de yakılabilir. Önceki senelerde örneklerini görmüştük. Yani bir güzellik varsa o güzelliği bozmak için de <laughs> elimizden geleni yapacak insanımız da bol diyelim var. Buralar hepimizin arkadaşlar. Sahip çıkmamız lazım. Kollamamız lazım yani. Gerçekten bu yanlış yani. Yani senin keyfin için yapılmadı. Bu, e, kırıp buraya getiremezsin. Ama tabii ne desek boş. Bu insanlar var. Yapıyorlar, tahrip ediyorlar. Allah akıl fikir versin diyelim. Kamu malı sonuçta bunların hepsi.